Ay, bu saatte ne alarmı ya? Ay doğru. Ay unutmuşum. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Çabuk çabuk çabuk. Kamera nerede? Kamera nerede? Bir dakika. Şunu dur dur. Ha, kamerayı nereye koymuştum ya? Of. Bir dakika. Şurada mı? Şurada mı? Ha, burada. Alayım şu kamerayı. Hı. Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın ilk gününü birlikte oruç tutuyoruz. Tabii ben bu videoyu yayınladıktan sonra çoktan Ramazan'ın bir 5-6 günü falan olmuş olabilir. Ama neyse. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Sahur yapacağım. Ondan sonra da artık geçeceğiz. Neyse. O zaman çok uzatmadan aşağı inelim. Çünkü 5'te okunuyor sanırım ama şu an <clears throat> saat kaç şu an tam olarak bilmiyorum. Neyse, telefonu da alayım. Evet, şimdi aşağı iniyorum arkadaşlar. Evet, geldim. Şimdi hemen gidelim içeriye. Şöyle bir dakika ya. Tabağı alayım. Televizyonu açık unutmuşum. Balkonu da kapatayım. Neyse. Şimdi tabağa koyalım. Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Ne yapabilirim bir bakalım buzdolabı. Bu arada alışverişe gitmem lazım çünkü buzdolabında hiçbir şey yok. Neyse. Yumurtalı sucuk yapmaya karar verdim de şurada bu boş, bu ha bu dolu, tamam. Bunu alayım. Bu diğerlerini de şöyle çöpe mi atsam? Evet, çöpe atayım. Bu saatte acaba kim uyanık lan dışarıda? Kaç Müslüman var? <laughs> Neyse. Şunları atayım. Bir dakika. Atamadım. Hı. Kapat kapıyı. Çık çık çık. Evet. Şimdi yumurtalı sucuk yapacağım. Yani neyse. Şimdi şu çayı şuraya koyayım. Şimdi bir tane, bir dakika kapatayım. Sizi şuraya koyacağım arkadaşlar. Elim çok dolu oluyor. Öncelikle bir tane yumurta kıralım. Bence bir tane yeter diye düşünüyorum. Evet, bir dakika ya. Bir tane tabak seçeyim şunu. Bunu alayım, tamam. Öncelikle bir tanesini kırdık. Tamam. Şimdi sucuğu alıyorum. Sucuğu da açıp koyuyorum. Evet. Kızarmalarını bekleyelim. Evet. Evet, şimdi alalım şunları, şöyle koyalım tabağın içine. Bir de şuradan biber falan almak. Sen biber alacağım. Çünkü bunlarla doyacağım sanmıyorum ya. Bir dakika. Ha, şunu alayım. Evet, şimdi şunları doğruyorum arkadaşlar. Bunlar biraz fazla oldu ama olsun, neyse. Şimdi şunları koyalım, artık yiyelim. Ben çok acıktım yani. Dur.
Bu arada ben böyle sahurda yemek yemeyi çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Uyanmak zor olsa da çok iyi oluyor. Yani sabah kahvaltısı gibi çok güzel oluyor. Şöyle. Tamam. Şimdi koyalım şurada. Evet. Artık yiyebiliriz. Ezan okunmadan biraz acele etmeliyim. Şöyle çay dökelim. Evet. Şimdi çayımızı da içelim. Evet. Şimdi şunu şuraya koyayım. Ne yapsak diye düşünüyorum. Biraz bir çay daha içeyim. Sonra da artık şey yapalım. Evet, evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi ezan da okundu arkadaşlar. Ezan okunduğuna göre artık şey yapalım. Şu tabaklara koyayım. Artık böyle sabah olmasını bekleyeceğim. Sabah olunca tekrardan kamerayı açarım arkadaşlar. Yani ben birazcık oyalanacağım burada. Kur'an muran, namaz falan kılacağım. Sonra tekrardan kamerayı açarım sabah. O zaman sabah tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an sabah oldu. Karameli ne yapacağımı bilmiyorum. Neyse, öncelikle gidip şey yapmak istiyorum. Karameli uyandırıp yemeğini yedirmek istiyorum Karamele. Evet. Şimdi karamel, karamel, karamel. Neredesin karamelciğim? Evet. Hadi uyan tatlım, yemek saati, kalk kalk kalk. Miau. Miau. Miau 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 miau. Yemek yiyeceksin. <gasps> Karamelim benim, karamelim, karamelim, karamelim. Yerim ben seni. Yerim, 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 yerim. Vallahi de yerim, yerim. Çok tatlısın da yerim. Neyse. Miau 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 miau. Aa karamel. Ne, ben seni sevmiyor muyum? Ben sizi çok seviyorum yani. Şov mov yok burada. Neyse. Ay bir dakika. Gitmeden önce ben bir spor mu yapsam? Evet. Sonra sen yemeğini yersin. Ben burada biraz spor yapayım. Öncelikle Karamel, sen burada durmasan bir şey olur. Gel sen de spor yap. Gel buraya. Hı. Sen de şuraları tırman, spor olsun sana, tamam mı? Hadi. Hadi bakayım, aferin sana. Hadi. Neyse, biz hadi <clears throat> sporumuzu yapalım. Tamam. Öncelikle neyden başlayayım? Şundan. Bir dakika. Sizi şuraya koyayım. Öncelikle Şundan başlayacağım. Evet, bundan başlayacağım. Şöyle gözümü kapatmasam olmaz değil mi? Ay. Ay pardon ya, uyuyakalmışım. Neyse, devam edelim. Neyse, ben daha çok uyuyakalmadan buna bitirelim. Sonra ne yapabiliriz? Şunları kaldıracağım. Bakın bu çok hafif. Bu yani bunu kaldırabileceğimi düşünüyorum. Bu da idare. Şöyle <laughs> yani fena değil. Yani iyi. Yani çok da ağır diyemeyiz ama fena da değil. Şimdi hazır mısınız? Kendimi güçlü olduğumu size kanıtlayacağım. Bakın, bakın. Ben o kadar güçlüyüm ki şu kocamanı kaldıracağım. İzleyin şimdi. Bak, gördünüz mü? Biri bana yardım etsin. Ay, ay yine ne kadar ağırdı ya. Ama neyse, bir an bayılmışım arkadaşlar ama yine de güçlü olduğumu göstermiştim. Neyse. Bıdıp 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 bıdıp. Ben bunu çok seviyorum. Ben size söyleyeyim. Çünkü eğlenceli. Bıdıp bıdıp. Çok, ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Çok biraz uçtum gibi olmuş ama neyse. Balkona uçtum. Neyse, sakiniz. Neyse şimdi bunu koyalım yerine. Hiç uğraşamam. Şunu kaldırayım. Bak bu çok iyi. Bu, ay bir dakika, bu dengesiz oldu. Dur ya, bu çok dengesiz oldu. Dur ben bunu koyayım. Ay. Bence bunları koyayım ben en bakın bakın, görüyor musunuz? Ben artık bunu kaldıracağım. Bu çok iyi. Ben tabii güçlü olduğum için böyle şeyler çok kolay geliyor bana. Neyse. Neyse, bu çok sevdim ben bunu arkadaşlar. Neyse şimdi bence şöyle duralım. Şundan yapalım. Hop. 1, 2, 3. Hop. Hop. Ay neyse, yanlış yaptım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Hop. Biraz şunu yapalım. Hem. Buna ne yapıyorduk? Ses mi çıkartıyorduk? Hem mi diyorduk? Ne diyorduk? Neyse. Ben ya bunlar beni salmıyor. Bir salın ya. Bu arada bunun olduğunu bil, bak şu. Parıltı sıçıyor. Parıltı. Şunu yapacağım arkadaşlar. Bunu yeni almıştım. Çok güzel.
Dım dırım dım dım dırım dım. Ay bir dakika, sizi şuraya alayım. Siz şurada durun. Tamam. Dım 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 dım. Bir tane tuş var arkadaşlar. Şuradaki tuş ne? Bir basayım. Bu çok hızlandı. Bir dakika. Bu çok hızlandı lan, yardım edin. Bu çok hızlandı. Bu ne? Bu niye böyle oldu? Oruç oruç başıma gelmeyen kalmadı ya. Oruç, çok yoruldum, susadım. Dur. Arkadaşlar bir tane tuş vardı, bastım. Bir anda hızlandı ya. Bu beni çok susattı. Ay, spor yapmak yanlış mıydı yoksa ya? Neyse, benim burada en sevdiğim bu trampin. Cıba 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 diye zıplıyorsun. Çok eğlenceli. Çok seviyorum bunu arkadaşlar. Böyle cıba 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 cıp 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 cıp. Cıba cıba cıp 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 cıp. Cıba cıba cıp cıp cıp. Çok eğlenceli. Bence siz de alın bunlardan. Miau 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 miau. Ya ne var Karamel, bir dur. Miau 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 miau. Ha, miau. Aa, doğru ya, ben doğru Karamel. <clears throat> Unutmuşum sana yemek vermeyi. Dalmışım spora, biliyor musun Karamel? Neyse inelim. Evet, hadi bakalım Karamel. Acıkmışsın anlaşılan, bu kadar kızgınsın. Miau. Öf, Karamel ne spora dalmışım, ne yapayım. Neyse al, zaten sporum da bitmişti. Miau. Miau. Miau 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 miau. Miau miau. Ha, su mu? Tamam dur, ben sana su vereyim. Hangisi senin bardağındı Karamel? Neyse birisini kullanayım, yıkarım sonra. Şunu kullanayım. Ay evde biraz dağınık, toparlamam lazım sanırım. Çok dağınık ev. Neyse şöyle koyalım şunları. Şup. Tamam. Çok güzel. Miau. İç bakalım. Aferin. Benim karamelime. Aferin, al bir bardak daha iç. Miau miau miau. Bakın acıkması gidince böyle sakinleşiyor. Çok aslında çok sakin kedi ama öyle acıkınca biraz sinirleniyor arkadaşlar. Neyse. Biraz şurada oturayım ya. Aa Karamel, senle yürüyüşe çıkalım mı? Bisiklet falan süreriz, ne dersin? Çok eğlenceli olur bence. He Karamel, çıkalım mı? Miau miau miau. Ne olur hadi Karamel. Bak çok güzel bisiklete bineriz. İstemiyorsan yürüyüş yaparız. Miau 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 miau. Gitmiyorsa ben de seni zorla götüreceğim. Miau. Tamam Karamel, sakin ol.
Arkadaşlar hazırlanıp geliyoruz şimdi. Geliyorum yani.
Evet hazırım arkadaşlar. Şimdi biz gidiyoruz. Orada kamerayı açarım tekrardan. Evet.
Evet arkadaşlar, şu an geldik, buradayız. Burası bir tane park. Hav, hav, hav. Ay karamel, karamel dur dur. Hav, hav, hav. Aa, aa, beyefendi, beyefendi durur musunuz? Aa, hav, hav, hav. Aa, yani şey karamel, sakin ol tatlım. Aa, bak. Hav, dur dur, ne olur ne olur. Ha, beyefendi, beyefendiciğim, kadın mısın erkek misin? Aa, beyefendi, hav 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 hav. Aa! Ya beyefendi, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bakın ben şu an ıslandım. Beni havuza itiyorsunuz. Hanımefendi, beyefendi misiniz? Hanımefendi misiniz? Nesiniz? Köpek misiniz? Nesiniz artık ya? Au, au. Ne yapıyorsunuz beyefendi ama? Burada köpeğimizle kedimle dolaşmaya geldik. Siz bizi salmıyorsunuz. Ya insanlık kalmamış. Aa, köpeğiniz de sucuğa benziyor. Zaten sucuk köpek mi ne? Siz de köpeksiniz zaten. Ne istiniz artık? Aa, tövbe estağfurullah. İnsanlık kalmamış abi. Allah Allah. Tipe bak ya. Gelmiş bana saldırmaya çalışıyor. Bir suyu elbisem ıslandı arkadaşlar. Neyse. Orada tekrardan kamera açarım. Kıyafetim zaten ıslandı. Sinirim çok bozuk şu an arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, kaç gündür kafeyle ilgili video atmıyorum. O yüzden kafeye geldim. Burada kamerayı açtım. Şimdi biz kafedeyiz. Akşama kadar burada duracağım. Ondan sonra eve gidip iftarımı açacağım. <clears throat> Neyse. Burada arkadaşlar böyle göstereyim. Burası yenilemiştik. Tabii burayı vlogunu çekmedim size. <clears throat> Bu vlogda da size göstereyim dedim. Böyle bir. Evet, şimdi baklava, yeni bir baklava şey yaptık. <clears throat> Arkadaşlar neyse ben şu an bu baklavaları koyuyorum. İnşallah müşteri gelir. Ya, bence gelirler çünkü Ramazan'da çok baklava satıyorduk eskiden. İnşallah şimdi de satarız. Şöyle koyuyorum. İnşallah gelirler. Bu arada kafemin temasını pembe yaptım. Bir müşteri geldi sanırım. Bakayım. Merhabalar. Merhaba, buyurun. Ne istemiştiniz? Ben baklava istemiştim de acaba var mı baklava sizde? Yani biz evet var, daha yeni çıktı, hemen getiriyorum. Ay, ne kadar istediğini sormadım. Hanımefendi, ne kadar, yani ne kadar istiyorsunuz acaba? Biz çok doluyuz da bütün tepsiyi getirirseniz. Aa, bütün tepsi mi? Neyse. Tam ya. <clears throat> Çok kalabalıklar sanırım. Evet, şimdi şunları götürelim. İnşallah hepsini olur. Evet.
Buyurun. Hepsini getirdim. Şöyle. Fiyatı ne kadar? Aslında 1500 ama ben size 1000 yapıyorum. Yani Ramazan olduğu için indirim yapıyoruz daha doğrusu. Aa, tamam tamam, olur. Bu arada arkadaşlar fiyatı uydurdum. Neyse, görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar akşam tekrardan kamerayı açarım. Görüşürüz. Size de görüşürüz yani arkadaşlar. <clears throat> Evet. Evet, şimdi tekrardan baklava yapmak zorundayız çocuklar çünkü bütün baklava satıldı. Neyse arkadaşlar, sonra tekrardan kamerayı açarım. Hadi bye. Hepinizi öpüyorum. Evet arkadaşlar, şu an akşam oldu. Bütün çalışanlarım gitti. Şu an ben de çıkıp kapıyı kilitleyeceğim ve eve gidip iftar yapacağız. Ama gitmeden önce markete gitmem lazım. Market alışverişi, neyse. Şimdi eve gidiyorum. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, eve gelmeden önce ben market alışverişi yaptım. Karamel de geldi. Karameli anne bizim eve bırakmıştım. Böyle çikolata mikolata falan aldım. İşte yumurta aldım. Abur cubur falan aldım. Sarma yaprağı aldım. Falan böyle bir sarma yaprağı, zeytinyağı. <clears throat> Bu kadar. Başka bir şey almadım. Çünkü evde yoktu bunlardan. O yüzden aldım. Neyse, şimdi şunları yerleştirelim ve artık iftar yani soframızı hazırlayalım diyorum. Çok şeyim. Neyse, abur cuburları şuraya bir dakika. Evet. <clears throat> Şimdi karamel senin mamanı da koyuyorum. Sen de yersin. O zaman ezan okunsun ve artık iftarımızı açalım. Çok acıkmışım bu arada. Evet. Hadi. Evet, sonunda ezan okundu. Artık açabiliriz. Çok lezzetli. Sarmadan da yiyelim. Evet arkadaşlar, iftarımızı da açtık. Evet, daha çok uzatmadan videoyu bitirmek istiyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizi öpüyorum. Hoşça kalın.